Etsy'nin hareketli dünyasını, tasarım ve yenilikçiliğin gladyatörlerinin üstünlük için savaştığı bir arena olarak tasavvur edin. Seçtikleri silah: popülerlik. Zaferleri geçerli mi? En üst sıralar, özellikle birinci sayfadaki gıpta ile bakılan konumlar. Burası, pazar yerinin devlerinin durduğu, sancaklarını yüksekte salladığı ve girmeye cesaret eden herkese zaferlerinin sinyalini verdiği yer. Bu tesadüf değil, dostum. Yetenekli demirciler gibi güçlü ETSY algoritmaları, en popüler ürünleri zirveye taşıyarak sıralama düzenini şekillendirir ve şekillendirir. Kendinizi bu büyük gösterinin ön sırasında, gözleriniz galipleri tararken hayal edin. Siz sadece bir seyirci değil, aynı zamanda bu gösteriyi kendi yararınıza kullanan bir stratejistsiniz. Her üst düzey ürün, bu geniş pazarda neyin sattığı, neyin yankı uyandırdığı ve neyin üstün olduğu hakkında hikayeler anlatan açık bir kitaptır. Ancak unutmayın, birinci sayfada parlayan her şey altın değildir. Dikkatinizi isimsiz kahramanlara, yani incelemelere çevirin. Onlar sizin güvenilir müttefikleriniz, içeriden muhbirleriniz. Bir satıcının incelemesi yoksa veya bir avuç dolusu inceleme varsa, ihtiyat kalkanınızı yükseltin. ETSY'nin algoritmasının, pazarın gerçek şampiyonları olmamasına rağmen, yeni gelenleri zamanından önce taçlandırmış olması mümkündür. Bu nedenle, ETSY'deki yolculuğunuz hem bir gösteri hem de bir strateji oyunudur. Bu gerçek şampiyonları, seyirciyi memnun edenleri tanımak ve illüzyonların ötesini görmekle ilgili. Bu sadece online alışveriş değil, gelişen bir dijital arenada büyük bir arayış. Botlarınızı bağlayın, stratejinizi hazırlayın ve ETS'de başarının sırlarını ortaya çıkarmak için bu maceraya atılın. Arayışınız, aradığınız bilgiyi versin. Pekala, umarım bu videoda değer bulmuşsundur. Merfokos.com'da sizin için listelenmiş çok faydalı yapay zeka araçlarım var. İşletmenizin büyümesinde büyük bir fark yaratabilirler. Orada ayrıca para harcamadan kullanabileceğiniz ücretsiz araçlar da bulacaksınız. Şimdi Merfokos.com'a göz atın ve işletmenizi bir sonraki seviyeye taşıyın. Ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız talep üzerine baskı işine ve faydalı numaralara ilişkin özel içgörülerle ilgileniyorsanız, burası tam size göre.